Bak, ben küfür etmeyi bıraktım biliyor musun? He? Anlıyor musun? Küfür etmeyi bıraktım. Ama küfürsüzlük çok zor. Çok zor küfür etmemek. Anlıyor musun beni?
Savaşı başlatan ben değilim, burası Gelibolu ve sen anza. Kana bacı yapana ne yaparlar söyleyeyim, baban olurlar non stop. Karalasan da sabahlara kadar ulaşamazsın. Kasma nasıl bir eziklik acaba, yorumları silip gece boyu bot basmak. Rot tasmam benim elimde, bu işin tadını çıkarmaya başladım. Karşıma çıkan her amcık ağızlı altına sıçar. Sen otuz beş yaşında bir velet gibi gelip dise ana bacı tamı kaşınan bir kaşara oynayalım açık. Şimdi büyükler konuşsun, git babanı çağır. Nasıl bir ergenlik geçirdin anlat bize de. Joker allameyi boş ver kral de artık ikimize de. Sana terbiye ne demek öğreteyim seve seve ya da sike sike mi bana minnettar olarak tövbe edersin battle rap'e de dise de. Konserler iptal olduktan sonra iki turne yaptım bir senede. Senin Defle düetin iki bin on sekiz yani şöyle bir mesele. Depresyon yeni bir neden ama mikrofon şovu yaptığım sene iki bin on beş, senden üç yıl önce bayağı eskisin desene, burada da çıktın haksız. Her attığın laf tutarsız, şizofren ruh hastası megaloman yazık Allah kurtarsın. Ben grubu kızlarla yaparım seni bilemem ama hip hop japsa katılamazsın. Kusura bakarsan bak bulutçum sen git manitan kalsın. Buna nokta koymaya geldim, flow yapma ne olur rottan ol. Taklit et kopyam ol, bu işleri bırak lan komprador. Sen kripto borsa kovala broker yanmış conta kontak oğlum kafadan korkma o kadar kolpa. Benden üç yıl sonra doğup abinim diyor bir de delirirsin. Sinirden eridin, ben acayip sakinim başından beri ama sen bayağı bir gerilimsin. Terörist mi hoş lan sen, on iki Mehmetçiğimizin şehit haberi geldiği gün paylaştın disi, nasıl bir manipülatifsin. O yüzden yarattığın algıları bana çeviremedin ya, kaderin sik gibi ortada bırakılmak böyle. Ormanlar sana girsin yan lan hadi geber köpek siksinler, bir gram su verirsem yarra yersin işte böyle küfredersen düet isteyen dinleyicilere. Bu gece sabaha dek bizlesin gitmeyeceksin eve, bu kroşe direkt bildiğin çenene sikerim belanı evire çevire seni istedik bir orospu yapana kadar disleyeceğim isteyeceksin evet. Bali ve Kyoto gezme boşuna, Azrail eski şehirde bebek. Zehir zembere kelimelerimi kemirgenlere verip derim bunu kemir kemik gibi demirden çenem. Tıpkı bir çelik mengene delik deşik ol üzerime gelip bir füzeye göte bükeme bileğimi. Para para diye ütüle beynimi. Ne demişti Defkhan bir dakika yeri gelmişken anlatayım sana. Para benim de hedefim yalan değil ama rap benim organım garantim ulan. Sana göre gereksiz apandis kadar salaklar neden yapar dis bana falan fistansın Arabistan'a ya da Hindistan'a git taparlar öküz sanarlar seni, savaş bitti la. Karaktersiz amcık beni kimle karıştırdın ha, çıktığın deliğe geri sokarım la kancık seni kafanı çalıştır la birazcık. Doktorun sana J vitamini takviyesi mi yazdı da tedavin ilacın sandım beni kapat H I V bulaştırma artık benim için bir intikamcıksın la. Mama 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 fi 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 rota prim yapsın ama çok silah hapishanesinde müebbetsin, bu da giyotinle infazın. Sikeyim ne kadar arkadaşım varsa bok imparatorum al senin ama dikkat çerkesi çingene dersen seni sikip atarlar bir ağacın altında ve yaktığın sigara yarıya gelmeden yüzüne söndürürler. Bir paket sigarayı öldürürler seni ve erkekliğinden ödün ver. Dirirler seni manita ederler elden ele bulunamaz gömüldüğün yer. Konuşamazsın artık lan çünkü paramparça sayısız parçaya bölündüğünden. on sekiz yaş altı on sekiz yaş üstü kim varsa ben bu işin kingi piri biri laf atmadıkça sataşmadıkça niye bu işlere gireyim ki kinimi diri tutan şey oluşan lime lime edip Biridir çiğneyip yerin dibine sokmak. on iki yıl önce de istemesine rağmen prim vermediğimi bilin. Anladın mı cross bu çocuğu? Yaptığın şey travesti şovu. Salak saçma küfretmene rağmen cevap verdim, prestij olur sen. Cevap yazmak ki net bir sonuca varmak istiyorsan direkt şu konuma gel. Benim kardeşlerin kolları boydan boya jiletli çoğu. <laughs> Hoş geldin cehenneme Joxilla Hutame sana piyango. Ve şu an Masaka gibiyim ben Azrail, ben Diablo. La vete al infierno, sikik vete al infierno. Odun pazarı Eskişehir, güneş batınca Santiago. Hoş geldin cehenneme Joxilla Hutame sana piyango. Ve şu an Masaka gibiyim ben Azrail, ben Diablo. La vete al infierno, sikik vete al infierno. Odun pazarı Eskişehir, güneş batınca Santiago.